Herkese merhabalar. Yarın cumartesi Adana programını sunmak için yine benle sevgili babam Sadık Akın'la beraber yayındayız. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Fırat.
Ne haber? Nasılsın?
İyi oğlum. Teşekkür ederim. Çok iyiyiz. Senin dünkü bankon çok iyiydi.
Aynen iyi. Evet, dünkü bankolar iyiydi ancak Golden Ruler talihsizlik yaşayınca küçük şablonda sıkıntı yaşadık ve Golden Ruler'dan yatmış olduk. Yine de verdiğimiz güzel bankolarla ikili, çifte diğer bahis yönlerinden değerlendirenlere tebrikler. Sen de iyiydin baba yine tabii dünkü ikinci koşu Antalya'da yaptığımız analizde yine farkımızı yarattık.
Evet.
Tabii son dakika taya bayağı oynandı. Bizleri mahcup etmedi.
Evet.
Evet, Adana'da hava durumu gayet güzel. 9 koşulda bir program var. Yarın İstanbul ve Adana program var. Biz Adana programını yorumlayacağız. Tabii sitede yarın İstanbul şablonlarımız da olacak. Ben ve Sadık Akın. Yarın ekstra Gökhan Yalçınkaya'nın da Adana tahminleri sitede yayınlanmış olacak. Evet baba, ben programı açayım hemen. Şöyle. Evet, yarın birinci koşu saat 16.15'te başlıyor. 9 koşu bir program var. Şartlı 5 dişilere mahsus bu yarışta 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum. İlk koşudaki düşüncelerin nelerdir baba?
Donatello ile mi başlayacağım? Start çıkışı bir talihsizlik yaşanmasa bir hayli şansı olacaktır. Rakibi ağır siklete rağmen 3 Speedy Eda ve son yarışını kazanan, bu yarışta tesadüfi olmadığını ispatlayacak olan bir 6 numaralı Umut'un Batmacı var. Yani 4-3-6 3 safkanı öğreneceğim ben.
Evet, Sadık Akın günün ilk koşusunu 4, 3 ve 6 yazarak geçti. Benim de görüşüme gelirsek tabii iki isim burada bayağı bir ön plana çıkıyor. Handikap puanları birinin 83, birinin 77. Koşmuş olduğu gruplar da bayağı üstün gruplar. Tabii ben de 4 nolu Donatella ve 3 nolu Speedy Eda'yı başta vereceğim. Bu iki isim gruptan ayrılıyor. Küçük kuponlar için yeterli derim. Tabii Donatella 41 günlük arası var ama gayet form durumunu koruyor. İyi durumda.
Tam mesafesinde yarışa iştirak edecek ki serilini kullanıp numarayı alırsa çok şanslı olacak. Tabii onun peşine verecek Speedy Eda da ön taraflarda yerini alıp fotoya doğru uzanmaya çalışacak. 4 ve 3 nolu isimler küçük kuponlar için yeterli ancak yani geniş şablonda ben sürprizi burada arayacağım. Çünkü 4 nolu Donatella ön tarafı seven isim. Yani numarayı almadı mı kendine şans yaratamıyor. Mutlak ve mutlak numarayı alması lazım. Tabii Speedy Eda'da birincisi Mehmet Akyavuz bunun farkındadır mutlaka. Donatella'yı rahatsız ederse, yakın markaja alırsa ki Umudun Batmacı da önlere yakın gidiyor. O yüzden ön taraflarda birbirlerini yerlerse cazibe gidebilir ilk koşu. O yüzden 2 nolu Karsambaç, 5 nolu King Slayer, son yarışında iyi yarış yapan 6 nolu Umudun Batmacı, son olarak da 1 nolu Blue Inferno yazarak ben ilk koşuyu geniş şablonda çok atla geçme taraftarıyım. Sıralamam özetle 4-3 küçük kuponlar için yeterli. Ancak geniş şablonda 2, 5, 6 ve 1. Hatta ben Lady Despina'yı da ekleyeyim. Şablonum geniş şablonda çok büyük değil. Sadece Diamond bırakmak da olmaz. 7 nolu Lady Despina'da yazarak geniş şablonda H çekeceğim. Evet baba, günün ikinci koşusu handikap 16, 4 yaşlı Araplar 1200 kum. Bu koşuya ne diyeceksin?
Uygun sikletiyle ben Fundo'ya ilk şansı vereceğim. Rakip son yarışında kapanan iki uçan kardeş diyeceğim. Bana bu iki safkan küçük kuponlar için yeterli. Geniş kuponlara ön tarafta boş kalacak olan 3 Taylan'ım ve çok iyi yarışlar sergileyen ağır sikletlere rağmen bir nolu siyah beyazda yazılabilir.
Evet baba, özetle.
5-2 daha sonra 5-2 daha sonra 3 ve 1.
Evet, Sadık Akın'ın ikinci koşudaki sıralaması böyle oldu. Benim de sıralama gelecek olursak, ya tabii her zaman gidişata bakmak lazım. Gidişat da yarışın en önemli faktörlerinden biri. Baktığımda 3 nolu Taylan'ın stilinde bir at yok. Yani öbür safkanlar bekleyen isimler. Taylan'ı ben bu nedenle favori olarak önereceğim. Benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. Hem bir Kaysberg temsilcisi önde liderliği alıp beyaz bayrak ayna yapabilir. Benim favorim. Daha sonrasında uygun kilosuyla 5 nolu Fundo son yarışlarında düzeldi bu isim. Ki tabii güçlü bir orijine sahip. Uygun da kilosuyla yine kendine şans yaratacaktır. Daha sonrasında son yarışında güzel bir sprint atan 2 nolu Uçan Kardeş. Ya bu üç isim yeterli derim küçük puanlar için ancak geniş şablonda 4 nolu Dünya Kralı yine uygun sikletiyle zaman zaman ters yarışları vardı. Son zamanlarda ne kadar geriye gitmiş olsa da Adana pistini seviyor. Daha sonrasında ağır sikletiyle 1 nolu siyah beyaz diyeceğim. Sıralamam 3-5-2 çizgi 4 ve 1 olacak günün ikinci koşusunda.
Evet baba, günün 3. koşusu şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 1400 kum. Bu koşudaki görüşleri nelerdir?
Hızla sorunları halledilen bir safkan var burada. O da 7 numaralı Kapaklıcan. Benim ilk altıda dimdirek bankom olacaktır Fırat. Nedenini sorarsan ilgilileri sorununu buldu bu safkanın. Ben ata çok inanıyorum. Benim ilk altıda dimdirek bankom olacaktır.
Evet, Sadık Akın'ın birinci altıdaki dimdirek bankosu geldi. 7 nolu Kapaklıcan dimdirek bankosu oldu. Benim de sıralama gelince 7 nolu Kapaklıcan, tabii ben de ilk sıradan önereceğim. Son yarışlarında sert gruplarda güzel performanslar sergiledi. Ancak bu yarıştaki safkanlar biraz sıkıntılı olduğu için günü gününü tutmayabiliyor bu isimlerin. O yüzden ben 7'ye bayağı rakipleri de önerdim. 7 nolu Kapaklıcan ilk atım. Daha sonrasında 1 nolu Yücel kalitesiyle bu grupta kendine şans yaratacaktır. Daha sonrasında son yarışlarında görünen 4 nolu Caymazoğlu olur da sürate binerse yarış sonlarda güçlü gelebilir. Daha sonrasında iki sürpriz isme de şans vereceğim. 8 nolu Golden King. Yani bu safkanın arası var. Son yarışları kötü ancak önde boş bırakılırsa sürprizi imza atabilir. Son olarak da 9 nolu diyeceğim. Bu safkan da son yarışında uzun mesafede iyi bir grupta altıncılık elde etti. Yani bu dengesiz grupta, istikrarsız grupta sürpriz hakkını 9 nolu Kubilay Bey'e de verdim. Sıralamam 7, 1, 4, 8 ve 9 olacak günün 3. koşusunda. Tabii 7'li plase için Bağım'ın önerdiği Banko Kapaklıcan yazarak 7'li plaseyi de geçebilirsiniz. Evet baba, 4. koşu ikinci altının ilk ayağına geçmeden yorumları okuyayım ben. <clears throat> Evet, Nurettin Yıldırım şimdiden emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Beğenimi peşin olarak yaptım demiş. Çok teşekkür ederiz Nurettin Bey. Yine her zamanki gibi beğeni yazısını yazmışsınız. Her zaman bizim de dediğimiz gibi beğeni bizim için çok önemli. Evet, Kavas Aydın hayırlı akşamlar, iyi yayınlar, emeğinize sağlık demiş. Teşekkürler Kavas Bey. Ne İdris Isırgan iyi yayınlar dilerim demiş. Teşekkürler İdris. Buradan da sana selamlar. Aslı Şakar selam, yarına güzel bir tahmin bekliyorum Fırat kardeşim demiş. Teşekkürler Aslı Hanım. Yarına çalıştık. Her programa çalışıyoruz. Artık gerisi şansımıza kalıyor. Biz elimizden gelen çalışmayı yapıp gerisini şansa bırakıyoruz. Evet, Hasan Terzioğlu güzel insanlar iyi geceler demiş. Teşekkürler Hasan Bey. İdris Isırgan yarın Adana 4. koşu Eyüp Erhan Çıkar Hasar Banko demiş. 4. koşuyu birazdan yorumlayacağız. Bakalım bizde nasıl 4. koşu.
Evet, Ali Özkan Sadık abi demiş. Devamını getirmemiş ama altta devamı var. Cenk Topalak ailecek emeğinize sağlık demiş. Teşekkürler Cenk Bey. Ali Özkan beğeni yaptım Sadık abi demiş. Evet, Sadık Akın her zaman beğeni yapın diyor.
Teşekkürler.
Beğeniyi de yapmış Ali Bey. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
<clears throat> Evet, sitemizle ilgili gereken bilgileri de altyazı geçtikten sonra ikinci altının başlangıç ayağı günün dördüncü koşusu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 kum. İkinci altının başlangıç ayağına ne dersin baba?
Dördüncü koşuya gelmeden önce bugün 35-40 yıllık kadim dostum bir arkadaşımın yanındaydım. Ondan bahsetmek istiyorum. Ondan biraz söz etmek istiyorum. Onun ismini de biraz sonra açıklayacağım zaten. Önümüzdeki yerel seçimlerde Seyhan'ın halkı, halk adamı, gönül adamı, mazlumun, ezilenin, yoksulun, dara düşenin yanında olmuş, onlara hiç sırtını dönmemiş, muayenehanesinde 30 yıllık doktorluğu boyunca 300 bin ihtiyaç sahibi Seyhanlı'yı ücretsiz muayene ve tedavi etmiş, cefakar ve vefakar kadim dostum Seyhan halkının halkın doktoru Ahmet Adıgüzel Seyhan'da Seyhan Belediye Başkanı olarak görmek istiyor. Ben ailem, dostlarım ve çevremde görmek istiyoruz. Seyhan Ahmet Adıgüzel başkan olacak inşallah diyorum.
İnşallah buradan Ahmet Adıgüzel'e de seçimler için bol şanslar, bol bol selamlar olsun.
Seni bile çok tedavi etmiştir oğlum kardeşlerini. Özcan dayım bile dahildir buna yani.
Evet, doğrudur. Buradan da Ahmet Adıgüzel'e bol bol selamlar.
Evet. Seçimlerde de başarılar diliyorum şimdiden.
Evet baba. İnşallah olur.
Evet. İdris Isırgan tam nokta vuruşu yaptı. Önde boş kalacak, çıkıp asabilir diye. Tamam, Eyüp Erhan çok şanslı. Benim küçük şablonumda bank olacaktır. Ama ister istemez sürate binerse burada bir iki tane kaçak at var. Bozarsalar tehlikeli bir yarış olabilir. Yani Eyüp Erhan benim de küçük kuponlarda bankom ama yanına rakip vereceğim geniş kuponlara. Bunlar 5 Galatasaray, 3 Bayram Dere ilk defa koşacak olmasına rağmen 10 nolu Hansoy son yarışı çok iyi. 12 Tamercan, 6 Çerçi ve 8 Esentepe Bey'i diyeceğim.
Evet baba, sıralamanı özetler misin?
9 küçük kuponlara tek, geniş kuponlara 9, 5, 3, 10, 12, 6 ve 8.
Evet, Sadık Akın'ın sıralaması bu şekildeydi. Benim de hem birinci altılıda hem <clears throat> ikinci altılıda dimdirek bankom bu koşta gelecek. O da 9 nolu Eyüp Erhan. Yani bu safkan çok güçlü orijine sahip. Fiziği de çok güzel, kuvvetli. Yani dev gibi bir at, maşallahlı bir tay. Ben yarın <clears throat> yarış hayatındaki ilk birinciliğini elde edecektir diyorum. Hatta ben son yarışını da açayım sizlere. Eyüp Erhan siyah beyaz formasıyla şu gördüğümüz isim öndeki sert tempoda liderliği aldı ve 1400 metre mesafeydi o gün ki bayağı bir yanına takılan at da seri bir attı. Onun yanında düzlüğü göremedi. Yani buralarda çok kolay gidiyordu. Safkan kazanır görüntüsündeydi. Hatta birincisi arkaya baktı. Tabi viraj dönüldüğünde o sert tempodan biraz etkilendi ki baktığımızda sert gruptu. Tuğkan Bey gibi güçlü bir isim burada dışına geldi. Onun dışında Tamercan ve kazanan baş aktörü vardı. Buraya kadar diplerde bitirdi yarışı. Güzel bir beşincilik elde etti. Yarın uygun grupta 9 nolu Eyüp Erhan benim dimdirek bankum olacaktır diyorum. Ve günün 5. koşusu handikap 17 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kum. Görüşlerin nelerdir baba burada?
Burada bir Kaşemum Kara var. Yarış bakıyorum süratli gidecek. Fahrenheit, Güla, Rıza Bey. Yani Kaşemum Kara düzgün start alırsa bir hayli şansı olacak. Rakip 3 Herekli. Daha sonra 7 Özer'den ve 6 Rıza Bey diyeceğim. 4, 3, 7 ve 6.
Evet, Sadık Akın'ın günün 5. koşudaki sıralaması bu şekildeydi. Benim de sıralamamda 4 nolu Kaşım'ın Kara alternatif banko olacak. Bu safkan çok sert gruplarda mücadele etti. <clears throat> Ki baktığımızda 5 nolu Güla ve 6 nolu Rıza Bey gibi süratli isimler var. Yani mutlaka tempolu gidecek bir yarışta. Sonlarda kolay gelip düzlükte yapacağı etkili sprintiyle 4 nolu Kaşem'in Kara kazanmaya çok yakın. Küçük ve miskuponlar için benim alternatif banko önerim olacak 4 nolu Kaşem'in Kara. Ancak geniş şablonda Kaşem'in Kara'nın eksik koşması halinde de Kaşem'in Kara zaman zaman ön tarafa gelip önündeki atı atlamakta zorlanıyor. Son totalına baktığımızda bu şekilde yarışları çok. Ancak yarın dediğim gibi çok uygun bir grup ve tempo tam istediği gibi olacak. Alternatif bankom. Rakip hanesine geldiğimizde 3 nolu Herekli yani son yarışında bile ağır kiloya rağmen muazzam bir performans sergiledi. Daha sonrasında ne olur ne olmaz yani iki kaçan isim var burada. 5 nolu Güla ve 6 nolu Rıza Bey. Yani Ayhan Kurşun ve Mehmet Akyavuz, yani bu tip jokeyler genelde birbirini yememeye çalışırlar.
Böyle baş jokey diyeceğimiz isimler çünkü bunlarda. O yüzden biri birine verip öbürü arkasına yatarsa tehlike yaratabilirler. Daha sonrasında 6 ve 5 yazarak bu koşuyu sağlama alalım derim. Sıralamam 4 nolu Kaşımım Kara, Alternatif Bankom. Rakip hanesinde geniş şablonda önereceğim isimler 3 nolu Herekli, 6 Rıza Bey ve 5 nolu Gülağa olacak. Evet, günün 6. koşusu Hasan Basri Karabucak koşusu, Grup 3, 3 ve yukarı İngilizler 1900 kum. Sence King Berkay çıkıp asacak mı baba, yoksa sonlarda temposu düşüp başka bir safkanlı gerilerden gelecek?
Evet, önde çok boş kalacak King Berkay. Bogota ayak uyduramaz bakıyorum. Yani King Berkay bir hayli şanslı. Rakip hanesinde 6 Altın Sima, 2 Javinger, daha sonra bir müddet tedavi gören 5 nolu Zolomon diyeceğim. 3, 6, 2 ve 5 diyeceğim bu yarışa.
Evet, 3, 6, 2 ve 5 sıralamasını önerdi Sadık Akın. Benim de sıralama gelirsek 3 nolu King Berkay tabi 1900 mesafeyi de çıkıp bitirebilecek güce sahip. Bu safkanlar yanında çıktığı gibi bitirmeye çok yakın. Benim favorim. Ancak eksik koşması halinde sonra temposu düşerse son yarışında gerçek gücünü yansıtan 2 nolu Javinger. Çünkü önceki yarışlarında İstanbul'da çok kötü performanslar sergiledi bana göre. Her ne kadar Totosu birincilikler olsa da ben yine Javinger'den çok daha iyi performanslar bekliyordum. Son yarışında bana o umudu verdi. King Berkay'ın bana göre en ciddi rakibi. Daha sonrasında genç isim Altınoğlu Altın Sima olur da rakipleri ön tarafta eksik kalırsa sonlarda güçlü gelebilecek Altınoğlu Altın Sima da şanslı. Sıralamam 3, 2 ve 6 olacak günün 6. koşusunda 1. altının kapanış ayağında. Evet, günün 7. koşusu handikap 21, 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum. Bu koşudaki sıralaman nedir baba?
Ben bu koşuda ilk şanslı yakaladım. Rakip ise 4 John X, 3 Sarptay ve uygun sikletiyle 7 Anadolu Yıldızı dikkat edilmeli diyorum. 6, 4, 3 ve 7 diyeceğim bu yarışa.
Evet, Sadık Akın'ın günün 7. koşusundaki sıralaması bu şekildeydi. Benim de sıralamamda 4 nolu Jonah Hex ilk atım olacak. Çünkü yarışa baktığımızda 1 nolu Blenderende, 2 nolu Rabitelli müthiş bir tempo koyacaklar. Tabi viraja yakın 3 nolu Sarptay'la 6 nolu King Batur'dan da hamle gelecek. O yüzden en gerilerde yarışı takip etmesini beklediğim 4 nolu Jonah Hex benim favorim olacak.
Daha sonrasında 3 nolu Sarptay yine genç bir isim. Yani 1 nolu Belenderende ve 2 nolu Rabitelli'nin temposunun düştüğü yerde onlardan liderliği alıp düzlükte de rakiplerine direnebilecek gücü var. Daha sonrasında 6 nolu King Batur son yarışında ağır kiloyla fena olmayan bir yarış yaptı. Tabi grup biraz sert ancak King Batur'un da kilosu gayet müsait. 4, 3 ve 6 yeterli derim. Ancak geniş şablonda burada bir isme daha şans veririm. Tam içim rahat etsin diye 7 nolu Anadolu Yıldızı 52,5 sikletiyle çok süratli gidecek yarışta. Sonlarda tehlikeli gelebilir. Ne olur ne olmaz. Geniş şablonda 7 nolu Anadolu Yıldızı'nı da bulundurun derim. Sıralamam 4, 3, 6. Geniş şablonda da 7 olarak geldi bu koşuda. Evet, günün 8. koşusu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 kum. Bu koşudaki görüşlerin nedir baba?
Ben burada 5 nolu Çağlayan yani bu yarışını farklı koşacak. Rakip ise ilk defa start alacak olmasına rağmen çok iyi galoplarla hazırlanan 6 Çelik Bilekli olacaktır. Sürprizde ise 7 Çetinay, 8 Fethiyeli, 9 Furkan Mert ve mesafe kısa olmasına rağmen 10 Katı Reis'e de dikkat diyorum.
Evet baba, sıralamanı özetler misin sana zahmet bir daha?
5-6 küçük kuponla yeterli. Daha sonra 7, 8, 9 ve 10.
Evet, Sadık Akın'ın günün 8. koşusundaki sıralaması bu şekildeydi. Bu yarışta sıralamamız bile aynı olmuş baba. Sadece sende bir at fazla. Benim de sıralama gelirsek 5 nolu Çağlayan çok kaliteli bir isim. Arası var ancak idman pistinde gayet güzel görünüyordu. Daha sonrasında Çelik Bilekli Ahmet Çelik kendisi son sprintini yapmış. İdman pistinde de görünüyor. 5 ve 6 nolu safkanlarda küçük kuponlar için ben de yeterli derim. Ancak geniş şablonda 7 nolu Çetinay, 8 nolu Fethiyeli ve ilk yarışında yani herkes bu ata oyun oynamıştı ki fiziği, orijini gayet güzeldi. Tabii ben idmanını her ne kadar çok beğenmesem de ben yine 9 nolu Furkan Mert'i önereceğim. Sıralamamı özetleyecek olursam 5 ve 6 küçük kuponlar için yeterli. Ancak geniş şablonda 7, 8 ve 9 yazarak bu ayağı bu şekilde geçebiliriz derim. Evet, günün 9. koşusu satış 1, 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre mesafede kum pistte koşulacak. Son koşuyu yorumlamadan baba yorumlara bakalım. Şöyle açayım ben.
İbrahim Ertaş, hayırlı akşamlar. Çok kötü kaybettik. Canınız sağ olsun demiş. Evet İbrahim Bey, Golden Roller talihsizlik yaşayınca misli misli altılarım gitti benim. <laughs> Maalesef kötü bir şanssızlık yaşadık. Evet, Erol Yaykin 156. Ganyan Bayı'na selamlar sevgiler babaoğla demiş. Teşekkürler Erol Bey. Ali Özkan, Sadık abi sen destekliyorsan bize destekliyoruz. Ahmet Adıgüzel inşallah. Başkan Uğur Hoca sen ben demiş. İnşallah diyelim Ahmet Adıgüzel'e.
İnşallah.
Evet, Sedat Özcan, Antalya ikinci koşta iki koşta iki banko sayesinde çok kolay altılıyı bulduk. Teşekkürler. Emeğinize sağlık. Yazdığınız ganyan olsun demiş. Yani tabii mesela böyle bir katkımız olmuş. İki tane güzel banko verdik. Biri AGF değildi. Herhalde Matilda son dakika AGF oldu. İki Uğur Temur çiftesi verdik. Tabii çifteye değerlendirenler oldu. Bana mesajlar da geldi. Tabii o iki teki de atıp Golden Roller'ı da yıkıp bulmuş Sedat Bey. Yine bulanlara tekrardan tebrikler. Evet, Ahmet Duman emeğinize sağlık, teşekkürler demiş. Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Melike Televi, A takımının kralı Sadık abi takibe devam abi demiş. Yine abi A takımından takipçin gelmiş Melike Hanım.
Teşekkür ederim. Melike
Evet, Nazar Tanrıverdi. Nazar Tanrıverdi. Selamünaleyküm, iyi yayınlar dilerim demiş. Teşekkürler Nazar Bey. Yine Nurettin Yıldırım, emeğinize sağlık, teşekkür ederim demiş. Teşekkür ederiz Nurettin Bey. Yine Savaş Oral, emeğinize sağlık demiş. Teşekkür ederiz Savaş Bey. Son olarak Ümit Gökçe, ağzınıza sağlık demiş. Teşekkür ederiz Ümit Bey. Evet baba, yorumlar bu şekildeydi. Günün son koşusu satış bir mücadele 1400 kum kapanış nasıl olur baba?
Ben şimdi bankom yoktu. Bankomu son ayağa bıraktım ben. O da iki nolu Kolmiçep. Ben bankom olacak. Son ayak iki nolu Kolmiçep. Ben banko öneriyorum.
Evet, Sadık Akın'ın bu zorlu koşuda dimdirek bankosu geldi. İki nolu Kolmiçem. Tabi yarış süratli gidecek. Bu yarışları sever Kolmiçem değil mi baba?
Evet. Zaten yarışın gidişatından dolayı tek istiyorum. Yani bakıyorum önde çok sürat olacak. Gezal, Trondheim, Siestra. Yani bunlara Black Devran da katılabilir.
Yani bu Adana pistini de seviyor. Yani ben banko olarak tutuyorum. 2 nolu Kolpiçemp'i.
Evet, 2 nolu Kolmiçem kapanış ayağında Sadık Akın'dan banko olarak geldi. Benim de sıralama gelirsek ben biraz kalabalık tuttum. Küçük şablonda 4 isme şans verdim. Geniş şablonda ise toplamda 7 isim oldu. Evet, ben ilk sıradan yarışlara ne kadar süratli gidecek olsa da ki bayağı bir süratli gidecek ancak 5 nolu Trondheim'a ilk şansı vereceğim. Çünkü seri isimler var tabi ama Trondheim kadar hiçbirinin seri olduğunu düşünmüyorum. Trondheim 1400 metreyi numarayı alıp bitirme şansına sahip benim favorim. Daha sonrasında 2 nolu Call Me Champ, bağımında dediği gibi bu süratli gidecek yarışta sevdiği pist ve mesafede sonlarda çok güçlü gelecektir. İkinci önereceğim isim 2 nolu Call Me Champ oldu. Daha sonrasında kalite isim 1 nolu Baba Dallas. Ya tabi Ahmet Çelik belki King Berkay için de bilmiş olabilir. Ancak çok kaliteli bir isim olduğu için bu grupta yarışını yapabilirse kendine şans yaratacaktır. Daha sonrasında uygun sikletiyle 9 nolu Semih Bey her ne kadar çim at olsa da Adana'nın yarı sentetik kumunda kendine şans yaratabilir. Uygun kilosuyla süratli gidecek yarışta 9 nolu Semih Bey de yazın derim. Küçük şablonlar için 5, 2, 1 ve 9 yeterli derim. Ancak geniş şablonda 6 nolu Blue Valentine, 7 nolu Siestra ve 8 nolu Tarsus Rüzgarı yazarak kapatabiliriz diyorum. Sıralama özet geçersek tekrardan 5, 1, 5, 2, 1, 9, çizgi 6, 7 ve 8 şeklinde günün kapanış ayağında. Evet baba, ağzına sağlık. Adana'da 9 koşulu zevkli bir program var. Yorumlarımızı yaptık. Yarın İstanbul'da da zevkli bir program var. İstanbul'da da çok güzel çalışmalarım oldu. Orada da üyelerimizi mahcup etmeyeceğim diye düşünüyorum. Yarın ben ve sevgili babam Sadık Akın İstanbul tahminlerimizi de siteden yollayacağız ve editörümüz Eser Öztürk Bey de yayınlayacak ve grubumuza, WhatsApp grubumuza atıp siteden de yayınlamış olacak.
İnşallah.
Daha sonrasında yarın Adana'yı ben ve babam Sadık Akın'dan ilaveten Gökhan Yalçınkaya da Adana yorumlarını paylaşacak. Evet, bu arada Ahmet Adıgüzel'den de mesaj geldi baba, yorum geldi. Şöyle göstereyim.
Teşekkür ederiz Ahmet'te de.
Sevgili Sadık kardeşime yayınlarında başarılar diliyorum.
Yani
Seyhan'da belediye başkanlığı seçim yarışında Ahmet Adıgüzel'in ganyanı 1.05 diyor. Tek atın demiş Ahmet Adıgüzel.
tek yapacağız zaten. Biz ailece ve dostlarımızla zaten biz bugün de konuştuk. Yani Ahmet Adıgüzel'in arkasındayız her daim.
<laughs> Evet.
Buradan da şimdiden başarılar diliyorum Ahmet Adıgüzel'e.
Evet, Ahmet Adıgüzel'e oy çok baba çünkü Adana Seyhan'da kalabalık bir aileyiz. O yüzden <laughs> bizden bayağı bir oy var.
Evet.
Umarım bizim de oylarımızla destek çıkarız ve seçimi kazanmış oluruz.
İyi bir katkı sağlarız. İnşallah.
Evet, Aslı Şakar hayırlı geceler, yazınız ganyan olsun. Emeğinize sağlık demiş. Teşekkürler Aslı Hanım. Murat Çıkıkçı da 10 numarasınız demiş. Teşekkürler Murat Bey. Evet baba, ağzına sağlık. Bizden bugünlük bu kadardı. Son olarak diyeceklerim var mı?
Yarın için yarışseverlere bol şans diliyorum. Yarın zaten WhatsApp grubumuz, üyelerimiz İstanbul tahminlerimizi de görecek. Bir değişiklik olursa Adana'da onu da görecekler. Yarın için bol şanslar diliyorum yarışsevere. Buradan da Ahmet Adıgüzel'e inşallah başkan olarak görmek istiyoruz size yanında.
İnşallah, inşallah öyle de olacak. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğeni yapmayı da unutmayalım. Herkese iyi geceler, yarın için bol şanslar.